Bakacağım bu arada en kötünün kim olduğunu. Hepsine tek tek ben bakacağım gençler. O konuda herhangi bir şeyiniz olmasın. Ben seçeceğim, ben vereceğim kararı. Bak mesela inadına yapıyor abi diye atmış. Asil karambit var. Abi bir kere Legendary bıçak çıkartmış olan hiç atmasın yani. Legendary 2 tane bıçak çıkmış kardeşim. Sen şansın olabileceğine mi inanıyorsun? Ben en garibanını seçeceğim ya. En garibanını. Pardon arkadaşlar, beklettim. Fracture oynuyoruz.
Ne demek?
Sorun değil.
Erkek olsaydın söylerdik.
Kanka öyle bir insansan söyleyebilirsin. Ben pozitif ayrımcılığa karşı bir insanım.
Şaka yapıyorum ya. Şaka yaptığımı nasıl anlayamazsın?
Ne bileyim ya. Herkes çok kırıcı.
<laughs>
Son videoda suluma laf edenler olmuş abi. Damacanayla içseydin abla falan diye. Kardeşim damacanayı taşıyabilsem onunla da içerdim. Teşekkürler. Oha oğlum ne yaptın öyle?
Oo.
Falsolu spike yolladı adam bana. <laughs>
Vallahi. Versene bir daha atacağım.
Yeter artık ya. Ne bu sage'lere yaptığınız zorbalık abi. Hep spike'ı taşıtıyorsunuz.
<laughs> Şuraya geç. Kanka şuraya geç. Tamam sen orada kal Phoenix. Dur.
Bak yine bana gelecek o spike.
Allah.
Bak izleyin.
Olmuyor. Olmuyor.
Kanka atsana. <laughs> Bak abi dedim ya.
Bu kolay da ama.
Dedim abi artık biliyorum yani.
Dedi dedi.
Nedir bu Sage main'lerin çektiği?
Gel bir sarayım.
Gel gel dönek gel. Gel.
Main main.
80 vurdum, 80 vurdum, alırsın.
Alırsın.
Aa canı yokmuş ki.
Adam dönelim dedi ya.
Ay gel olsun
Ya.
My bad ya, özür dilerim.
olsun.
Ne demek ya oyun için. Yine sana gel.
Sen hala benim anneme sövmek istiyormuş gibi tavırlar sergiliyorsun ama biraz.
<laughs> Senin yo yo.
<laughs>
Gel bir sarayım.
Gel sarılalım. Reis gel.
Tamam, gel. Nasıl olacak?
Kardeşim benim.
Dur şuradan şöyle şöyle ha.
Böyle sarılmak mı olur ya?
Oğlum o arkana doğru sarılmayayım, yanlış anlaşılır.
Gel bir sarayım. Aşkım olayım.
Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Hmm.
Çocuk kaptırdı gidiyor. Benim nasıl yine param yok ya? Neyse ben zırh çekeyim, biriniz ölürsünüz.
Fakir ho.
Enayi silahıyla oynarım. Mesela Reis biraz öyle gibi geldi bana.
Ben ölürüm, ben ölürüm.
<laughs> Ah lan tamam tamam ölme. Reis çok büyük acılar çekiyor gibi arkadaşlar. Size de öyle geldi mi?
Gel bir sarayım.
Aşkın olayım.
Den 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 den.
Aa, bulup bulup bulup. Bir dakika.
A mı B mi?
Bulup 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 falan.
Bana bak. Kafamı bir daha Spike'ı öyle fırlatırsam var ya.
<laughs>
Zorbalığa maruz kalıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Körüm.
Biliyoruz.
Allah'ım bismillah.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
O sen nasıl vurdu?
Ben nasıl öldüm ya? Ben yemin ediyorum bu oyunda Sage main'ler kadar zorbalığa maruz kalan hiçbir insan görmedim. Beni yem ettiler orada, gördünüz mü? Ben ölene kadar vurmadılar. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum artık, yeter ya. Neyse. O zaman küçük bir hatırlatma geçiyorum arkadaşlar.
Geldi sarayım.
Ya Reis bir aşk acını bir dur ya. Ya Reis şu an aşk acısı çekmenin zamanı mı?
Çekmiyorum ya. Ama takıldı.
Bak sana aşk acısı çekecek şarkı söyleyeyim mi?
Neymiş?
Bu adam benim babam. <laughs>
<laughs> Aynen.
Neyse o zaman küçük bir hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Discord'da şu anda en kötü gece mağazası diye bir oda açtık. Küçük bir yarışma yapıyoruz. En kötü gece mağazası olan kişiye 1450 VP hediye edeceğim. Discord.gg/warlicia.
Ya.
Ananı yiyeyim, o ne lan öyle? Ya bunlar ne biçim vuruyor? Ben niye hiç vuramıyorum? Ne oldu bana? Elim.
Geldi sarayım.
Tamam, günlerdir Valorant oynamıyor olabilirsin ama... Tamam beyler, ben aslında challenge çekiyordum. Adamlara 6 el boyunca avans verip şimdi oynamaya başlayacağım bir saniye.
Başla.
Tabii efendim.
Tabii tabii.
Aynen benim babam doktor.
Oğlum niye inanmıyorsunuz lan? İnancımı kırıyorsunuz benim. İzle şimdi.
Tamam izleyelim.
Allah Allah ya.
Just watching.
Hatta inanmam.
Yeter artık ya.
Tamam pırpır oynayacağız.
Secmeyinlere zorbalığa hayır.
Kanka can var mı ya?
Ya tam oynayacağım, heal istiyor.
Gel atayım.
At.
Nasıl oynayayım ki yani?
Konsantrasyonun bozuk.
Evet. Cross'um bozuldu.
Sen alırsın.
Bana şey diyeceksin gel.
O zaman şurada.
Ah.
Allah'ım dünyanın en vasat takımı.
Geldi sarayım.
Allah'ım ne olur şeref kili alayım ya Rabbim, ne olur kill almadan maç bitmesin, amin. Bana hep diyorsunuz ya abla ne güzel oynuyorsun, ne güzel oynuyorsun. İşte kamera arkası böyle, biz oraları montajlıyoruz ben adam vurmuşum gibi. Şaka şaka, normalde iyi oynuyorum. Normalde iyi oynuyorum, hadi hadi.
Takım, takım kendine gel. Takım.
Abi adam yürek sıkıyor.
Bakın. Öbür arkan, öbür arkan.
Ama bak bir sağ geldi bir sol geldi ya.
Şeyi söyle. Geldi.
Abi bak bizi sarsalar da biz iyileşemeyiz bak.
Gel bir sarılayım.
Neyse, hayır veren kardeşlerimin inancına ithafen bir kill alıp bu takımı şereflendireceğim arkadaşlar.
Ben hayır verdim.
Hiç korkmayın.
Eyvallah eyvallah.
Hiç korkmayın, o iş bende.
Hiç gerek yoktu aslında ya.
Hayır, asla izin veremem.
Allah aşkına.
Her şeyi sizin sırtlamanıza asla izin veremem.
Lütfen.
Sıfır vurmuş. Ha ha ha.
İçim el vermez buna, adam vuracağım. <laughs>
Sıfırmış.
Bir şey yok, bir sonraki el tekrar deneyeceğim.
Tabii efendim.
<laughs> Savunmada pusacağım. İnanın bana. <laughs> Yok abi. Bir tane vursam açılacağım gerçekten bak.
Orada
Bir tane vursam özgüven gelecek.
3 2 1 bitirici bırakın.
Allah'ım el alıyoruz. Helal olsun.
Oo.
Helal.
Evet.
Helal olsun. Allah'ım şeref elimiz alındı Rabbim sana şükürler olsun. Şükür edin.
<laughs>
Şimdi geriye kaldı benim şeref kilim.
Bana phantom atsana. Aa onu vur, onu vur.
B'ye dön B.
Kaldır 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 kaldır.
Allah'ım çok iyiyim ya. Nasıl taktiksel hamleler yapıyorum görüyor musun?
Çok iyi.
Maşallah var.
Tabii oğlum, canaz olan var mı? Basayım da asist gelsin.
Burası. Helal var.
Kill aldım!
Helal.
Helal lan Sage. Ya biliyordum yalan yanlış olduğunu.
Bu ne la? O Reyna hile herhalde.
Helal lan bana!
Helal.
Helal lan!
<laughs>
Helal helal. Böyle devam, böyle devam.
Beyler Immortal uğurluklu vandal geldi. İzleyin şimdi nasıl taşıyorum.
B oynayalım.
Eli alsak bu kadar, oyunu alsak bu kadar sevinmez yani.
Spike alın Spike'ı.
Gerek yok oğlum, Spike'a vuracağım şimdi herkese.
Bence de gerek yok.
Maşallah. Ay.
Ama yani baitlendim. Helal etmeyen, hakkımı helal etmeyen, benden double pick atmayan takım arkadaşlarıma helal etmeyen.
Döndük bir anda.
Bela at ne olur.
Helal.
Helal olsun ya. İşte benim enerjim ve motivasyon verişimin Chamber'ın aim'iyle
Eyvallah.
Hadi hadi.
Tabii efendim.
birleşişinin sonucu.
Döndü döndü hadi.
Bu maç buradan döner mi ya?
Birleşiş.
Dönerse yanına da ayran ablacığım.
Klasik at.
Köle miyim lan ben? Artık atar mısın da demiyor ya.
Güzelce isteyemiyor musun?
Böyle bir şey olabilir mi? Yeter artık.
Reyna sen benimle gelsene.
Sage'lere zorbalık yapılmasın. Tamam, iki daha vursam Reyna'ya yetişiyorum arkadaşlar. Bekleyin beni. Comeback is real. Küçük küçük hedefler koyuyorum kendime. Ondan sonra race.
At slow at slow at slow at.
Ben kill alırsam sıkıntı işte.
Yo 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 yo. Sen yerinde dur, tamam mı?
Tamam.
Burada var.
Oğlum ne yapıyor bunlar ya?
Helal lan Sage.
Ne yaptı?
Gir gir.
<laughs>
Hadi oğlum. Bas. Aa çöz çöz çöz.
Aha çok iyi söz.
<laughs> Çöz çöz.
Alırsınız alın.
Gelemez gelemez.
Helal.
Çiftledi.
<laughs>
<laughs>
Helal.
Çok zekisin ya.
Çok iyiyim oğlum ya. Takımın beyniyim adeta.
Maşallah diyorum. <laughs> Gelmez.
Helal. A, A, B mi?
Burası var.
B var mı?
O ne yapıyorsun lan
Var ya.
Bir şey söyleyeceğim.
sen?
Ben çok iyiyim.
A var.
2 HS tak tak.
A var.
Demedim mi? Demedim mi Reyna ile Phoenix'i geçeceğim diye? Sıra Reis'de. Bekle oğlum Reis. Geliyorum.
Gel lan. Gel lan. Parmak parmasını hadi.
Ben dedim ama bir kill alırsam dedim beni tutamazsın dedim. Baba açıldı.
B'ye geçeyim mi?
Yangın yeri hep buralar sayende.
Oo, ben tek.
<laughs> Allah'ım çocuk benim de ağzıma taktı ya.
Aha beni kaldı.
Düşman yerde.
Bir main var. Duydum.
Bir şey yok, kafasına top attım orada.
Diğeri de sağ.
O bir şoka uğradı. Helal lan.
İyi oynadınız ya.
<laughs> İki geri zekalı.
Ben demedim mi ya?
Tutsak geri he.
<laughs> Chamber'da bozuldu Allah'ım.
<laughs> Beni de bozdun geç.
<laughs> Benim pozitif enerjim sayesinde kazandığımıza inanıyor musunuz?
Evet.
Hayır, aim'imiz güzel.
Ya evet desem beni mutlu etsen ne olurdu ya? Helal olsun takım ya. Süpersiniz. Elinize sağlık.
Eyvallah. Sen kadar değil ya.
Bu el buradan var ya.
Teşekkür ederim. 10 adam vurmuşum oğlum. Ben 0-9'dum. Daha ne yapayım yani?
Sen kaç yaşındasın ki?
Ben 22 yaşındayım.
O ablam ya.
<laughs> Yaşlanmış.
Yaşlanmış derken gençliğimin en güzel yaşlarındayım.
Ablam.
Sizi ruhu ölüler.
Ya bırak.
Benim kadar enerjiniz yok. Bir de bana yaşlı mı diyorsunuz?
Ya yürü git, yaşlanmışsın.
Utanmazlar.
Yok yok, ben de 23.
Ya sen kendine bak.
Ne oldu?
Sugar dedi diye işe başlayacaksın. Tipine bak be. <laughs> Allah Allah.
Arkan geliyor.
Enti.
Enti, elinize sağlık. Çok iyi denedin.
Elinize sağlık diyoruz.
Ay.
Ben kazandık sayıyorum bu arada. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çabamız yeterdi yani. Bir tane bile el alamamıştık. Çabamız yeterdi. Siz ne diyorsunuz? Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bazı maçlar kaybedilse de kaybedildi sayılmaz bence arkadaşlar. Sizce? Ya ben çok eğlendim, keyif aldım. Oyunun amacı zaten insanı eğlendirip keyif almak olduğuna göre gayet de kazandık sayabiliriz.